Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım on üçü çözüyoruz. Şekildeki kare prizmanın içine çizilebilecek en büyük hacimli kare dik piramidin hacmi. Şimdi tabanını neresi alsak? Kare dik piramit çizeceğiz. Tabanını burası olarak alalım. altı altı. Şu şekilde şuraya gelecek şekilde. Bakın tabanını piramidin, e, prizmanın alt yüzeyi olarak aldım. Şöyle bir prizmanın içinde piramit oluşturuyorum. Şimdi şunu aldık. Yüksekliği ne olacak? Şu prizmanın yüksekliğine eşit olacak sekiz. Tabanı da altıya altı. O halde tabanı alanı altının karesi, yüksekliği sekiz bölü üç. Bunun hacmini verir bize. E bu da ne geliyor? Şunu sadeleştirelim. iki, on iki, doksan altı santimetre küp gelir gençler. Doğru cevap A şıkkıdır. Taban ayrıt uzunluğu dört santim ve yüksekliği altı santim olan kare prizmanın içerisine şekildeki gibi bir piramit yerleştiriliyor. Buna göre kalan, boş kalan kısım sıvı ile doldurulmak istendiğinde kaç santimetre küp sıvı alır? Yani yapacağım işlem şu. Prizmanın hacminden piramidin hacmini çıkartacağım. Çünkü piramidin arda kalan kısmına su dolduracak. Kare prizma diyor. Şurası da dört o zaman. Prizmanın hacmi dört çarpı dört çarpı altıdır. Eksi diyorum piramidin hacmi. Taban alanı dört çarpı dört. Yüksekliği şu altı ise bunun yüksekliği de altı demektir. altı taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. on altı doksan altı eksi şunu çıkardık. on altı otuz iki. doksan altı eksi otuz ikiden de altmış dört santimetre küp gelir. Demek ki altmış dört santimetre küp sıvı alır diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim gençler. Şekildeki küpte M A M D'ye eşit, yani M orta nokta. N A N B'ye eşit, yani N orta nokta. Küp su ile doldurulursa piramit ile küp arasında kalan suyun hacmi. Yani küpün hacminden neyi çıkartacağız? Piramidin hacmini çıkartacağız ki arasında kalan kısmın hacmini elde edebilelim. Ee, şimdi piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Şuradaki taban alanını yorumlamak istiyorum. Şuraya çizelim. Şimdi şu iki orta noktayla birleştirirsek Bakın nasıl bir oran vardı burada. Şunlar orta noktaysa. Bu paralel kenardan gelen bir özellik. üç A, iki A, iki A, A şeklinde bir oranımız vardı. Ee, burada küpün hacmini yazalım. A B'ye altı demiş. Bir ayrıtını altı. altının küpü. Eksi diyorum piramidin hacmi. Şu alan bakın tabanın kaçta kaçına eşit? üç A bölü sekiz A'dan üç bölü sekizine eşit tabanın. E, tabanı neydi bunun? Bir kareydi. altının karesi çarpı üç bölü sekiz. Bu piramidin taban alanını verir bakın. Karenin üç bölü sekizi. Çarpı yüksekliğimiz ne? Piramidin yüksekliği de gene altı. altı bölü üç. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç yaptık. Taban alanı da bakın ne oldu? E, tabandaki karenin üç bölü sekizi oldu. Buradan hesaplamaya devam edersek iki yüz on altı eksi şu götürsün iki yüz on altı bölü sekiz. iki yüz on altı bölü sekiz de nedir? yirmi yedidir. iki yüz on altıdan yirmi yediyi çıkartırsak gençler yüz seksen dokuz santimetre küp olarak bulmuş oluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Bu videomuzun sonuna geldik gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.